Herkese yepyeni bir Çağdaş Temel videosundan merhabalar arkadaşlar. Bugün İsviçre'nin Bern bölümündeki en tanınmış trekking rotalarından bir tanesini yapacağız. Schynige Platte. Uzun zamandır buraya gelmek istiyordum demeyeceğim. Çünkü burası benim aklımda olan bir yer değildi. Instagram sayfamdan bir oylama yaptık nereye gideceğime dair. 3 tane yer sunmuştum. Herkes buraya oyladı. Ben de o yüzden buraya geldim. Nasıl bir yer olduğunu ben de merak ediyorum açıkçası. Daha önce çok fazla fotoğrafına falan bir şeyine denk gelmedim. Sadece Google Maps'te işaretlemiştim işte gidilecek yerler arasında diye. Ama çok ilgimi çekmediği için de bu zamana kadar gelmedim. Burası Bern kantonunun Interlaken bölgesinde. Zaten burası çok turistik bir yer. Bir sürü videoda buraya denk geliyorsunuz. İşte burada Lauterbrunnen var, Grindelwald var, Oeschinensee var. Bern kantonunun Interlaken bölgesinde. Burası da yine orada. Hatta geçen ben burada yine bir dağa çıkmıştım. Harder Kulm diye. Onu da isterseniz daha önceki videolardan bulabilirsiniz. Ekranın bir köşesine de attım. Şimdi Schynige Platte bölgesine çıkmak için tarihi bir tren var. Onu bekliyoruz. Birazdan göstereceğim size. Çok tarihi ve turistik bir tren. Eski bir tren. Bunun bir benzeri yine Brienzer Rothorn Dağı'na çıkarken vardı. Ben ona binmemiştim ama videoda size göstermiştim. Turistlerin çok ilgisini çeken bir tren bu. Bayağı insan sıra bekliyor gördüğünüz gibi. Buraya ne kadar erken gelirseniz o kadar iyi. Hatta şu an karşıda görüyorsunuz. Belirli bir zamandan sonra içeriye insanları almıyor. Çünkü tren dolacak. Biz de yaklaşık 40 dakikalık bir beklemeden sonra trene bineceğiz. Biletimizi 11.50'de aldık. 11.25'te bineceğiz. 35-40 dakika beklemiş olacaksınız. Bakın şu karşı tarafta sıra var mesela. Trene binmek için bekliyorlar. Bayağı turistik bir rota. Arkadaşlar kara tren geliyor. Allah'tan gecikmedi. Bineceğimiz tarihi panoramik tren bu. 1890'lı yıllarda yapılmış veya 1860'lı yıllarda, tarihini tam hatırlamıyorum. Yaklaşık 50 dakika sürecek bir yolculuğu bu trenle yapacağız. Arkadaşlar Schynige Platte treninden yukarıya doğru çıkmaya başladık. Manzaramız harika. Daha yukarıda daha güzel manzaralar bekliyoruz. Şöyle size göstereyim. Tren bu şekilde çıkıyor. Yanda pencereler var. Arkada abimiz kontrol ediyor. Manzara gerçekten ateş ediyor. Karşı taraftaki dağa ben daha önce çıkmıştım, Harder Kulm'a. Hemen burada da bir dağ evi var. Gelip de tecrübe etmeniz gereken bir rota burası. Biletlere 64 frank veriyorsunuz. Eğer indirimli biletleriniz varsa da yarı fiyatını ödüyorsunuz. Manzaranın en efsanevi olduğu noktalardan bir tanesindeyiz. Aşağı taraf Interlaken, şu karşıda gördüğünüz yerse Thun Gölü. Harika bir manzara var. Alpleri, İsviçre'yi tamamen yaşadığınız bir yer burası. Hemen arkadan başka bir tren daha geliyor. İki trenle çıkıyoruz bu yolu. 50 dakikalık yolculuğun yaklaşık 30. dakikasındayız. Muhabbet ede ede keyifle çıktığınız bir güzergah burası. Öyle kanyonlardan, öyle manzaralı yerlerden geçiyoruz ki şimdi içimden dedim ki sadece bu tren yolculuğunu yapmak bile buraya gelmeye değer. Şu aşağıdaki evlerin nasıl küçük gözüktüğünü, karşı taraftaki buzulları görmek, hissetmek, Çok güzel. Burası son durak mı acaba? Emin değilim. Eğer son duraksa siz de görmüş oldunuz. Bu arada ufaklığı da bakın ağlıyor. Hello. <laughs> Arkadaşlar son durağa geldik. Burada bir sürü tren var park etmiş. İleride de yine Cor des Alpes, yani İsviçre'ye özgü bir çalgının sergilendiği, çalındığı bir yer var. Şimdi oraya doğru da gideceğiz. Tren istasyonunun bulunduğu yeri göstereyim size. Bir numaralı tren, turistik tren görüyorsunuz açık. Bunlar bayağı eski trenler bu arada. 1800'lü yıllarda yapılmış. Şöyle park ettiği, durduğu yeri de size göstereyim. Harika bir yerde duruyor bence. Manzaralı bir yerde. Durak gibi durak ya. Durak dediğin böyle olmalı arkadaş. Dünyanın en şanslı kondüktör kabinini gösteriyorum size. Alpler manzarasına karşı her gün çalışan abimiz böyle bir ortamda çalışıyor. Ön taraftaki pencereler açık. Havadar havadar. Hızlanamıyor tabii ama yine de güzel estiği için burası keyif alıyordur diye düşünüyorum. Burası biraz bana şeyi de hatırlattı. Amerikan filmlerindeki tren istasyonlarını hatırlattı. Hani öyle oluyor ya. Vahşi Batı'daki. Eğer olur da bir gün buraya gelirseniz saat 11 ila 14 arası İsviçre'ye özgü Cor des Alpes çalgısını, yani Alplerin boynuzu çalgısını dinleyebilirsiniz. Durağa karşı, manzaraya karşı konserin tadını çıkartın. Tamamen ücretsiz. Burası çocuklu aileler için de çok güzel noktalar sunuyor. Tamamen İsviçre'nin yöresel kültürünü yansıtan bir yer. Görüyorsunuz İsviçre peynirini böyle tasvir etmişler. İnek var. Harika bir manzara var. Burada fotoğraf da çektirebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada bugün bana Halil abi eşlik ediyor. Daha önceki bir videomda yine kendisi bana eşlik etmişti. Hatırlarsanız Gelmer Bağı'na çıkmıştık. Halil abi İsviçre'nin öbür ucundan, St. Gallen'den geliyor. Alman tarafından. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Çağdaş, nasılsın, iyisin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Videodan videoyu görüşüyoruz falan <laughs> dermişiz.
Videodan videoya neredeyse yani yüz yüze.
Ya bayağı bir zaman oldu görüşemedik gerçi de ama iyi oldu ya.
Çok iyi oldu aynen abi. Geldiğin için teşekkür ederim.
Ya o zaman şöyle Gelmer bin dedik, endik fünikülerde. Bugün de çok daha güzel bir fünikülere bindik aslında. Gerçi öteki daha güzel, şimdi haksızlık yapmayalım. Onun üstü falan açıktı da. Bu da çok eskiymiş, çok tarihi bir şeymiş.
Aynen.
İyi ki geldim. Herkese selamlar, saygılar. Türkçesi ne olur?
Arkadaki dağ diyorsun abi.
Bakire Dağı mı oluyor artık? Nasıl değişiyor bunu?
Jungfrau genç kız dağı gibi bir şey abi.
Genç kız da Bakire Dağı falan gibi çevriliyor. Tam emin değilim o konuda da.
Hı hı. Şu uçtaki.
Evet. Şurada parlayan bir şey var. Tabii oradan görünmesi çok zordur. İşte zirveye kadar yaklaşık 160-180 frank falan veriyorsun oraya çıkmak için.
Yaklaştırırım aynen. Ben de öyle hatırlıyorum abi, evet.
Orada bir uzay istasyonu gibi bir şey var galiba aslında.
Hadi.
Yani şey bu, gökbilimcilerinin ilgilendiği teleskop bildiğim orası zaten.
Hı hı hı.
Ama hani insanlar gidip restoran kısmını falan şey yapabiliyor.
Hı hı.
Büyük ihtimal orası tam köşede ve parlıyor. Yani gerçekten çok yukarıda bir yerdeymiş.
Benim bildiğim oraya Avrupa'nın çatısı diyorlar abi.
Evet, o da doğru.
Yani ilerleyen zamanlarda eğer YouTube kanalımız büyürse biz de şey yaparız. Oraya çıkacak kaynak buluruz.
Bu videoyu beğenen 10.000 kişi çıkarsa gideceğiz falan. <laughs>
Aynen 10.000 kişi çıkarsa şey yapıyoruz. Parasını verip çıkıyoruz abi.
Çıkıyoruz.
Aynen.
10.000'in şerefine oradayız falan. Ama beğeni, izlenme değil, beğeni.
10.000 beğeni istiyoruz. Halil abinin de YouTube kanalı var. Abone olun lütfen.
Aa,
Halil Beyaz Cengiz. Kendisi de güzel videolar üretiyor.
estağfurullah.
Eyvallah. En son kendisi İtalyan kantonlarında Foroglio diye bir köye gitti. Gerçekten harika bir köydü. O videoyu izlemenizi öneriyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederim reklam için. Sağ olasın.
Arkadaşlar burada bir botanik bahçesi var. Geldiğiniz zaman mutlaka gezin. Zaten kaçırmanız da namümkün. Yani tam içinden geçiyorsunuz.
İsviçre'nin Edelweiss bitkisi, yani biz kardelen diyoruz. Kardelen bitkisi çok ünlü. İşte burada gelip bu bitkileri görebilirsiniz. Bunun dışında galiba burada 600 veya 6000 çeşit bitki var bu botanik bahçesinde. Gelip onları da görebilirsiniz. Zaten burası bir doğa harikası olduğu için görüntüsüyle size görsel bir şölen sunuyor. Sağda solda tabelalar var, işte bilgi veriyor Almanca veya İngilizce. Arkadaşlar botanik bahçesinde rengi böyle morumsu bir çiçek gördüm. İsmini bilmiyorum. Eğer bilenler varsa yorumlar kısmına yazabilir. Daha ne çiçekler göreceğiz onu da bilmiyorum. Böyle bakın küçük küçük patika yollar, merdivenli yollar yapmışlar. Yukarıda manzaralı yerler var fotoğraf çekilebileceğiniz. Bir İsviçre klasiği, inekler konser veriyor şu anda. Dinleyin. İnek çanlarının huzur vereceğini hiç düşünmezdim ama huzur veriyor. Böyle çanağa yerleşmişler. Konserlerini veriyorlar çanlarıyla beraber. Hemen yukarıda da harika bir göl manzarası var. Geçen seferki çıktığım Harder Kulm manzarası gibi bir yer. Botanik bahçesini çok gezmedik. Neden diye sorarsanız benim pek ilgili olduğum bir şey değil. Ama gelirseniz mutlaka gezin. Güzel fotoğraf çekilecek yerler de var. Hatta biz bir yere kaçırdık. Dönüşte oradan fotoğrafımızı çekilelim. Arkadaşlar yürüyüş parkurunun ilk kısmındayız. Burası Panorama Weg, yani 2,5 saat süren bir panorama yolculuğu. 2,5 saat boyunca dağ yürüyüşü yapıyorsunuz ve Brienz Gölü'nü, Interlaken yani Thun Gölü'nü görüyorsunuz. Şöyle size buradan göstereyim. Ben daha önceki videolarımdan bir tanesinde Harder Kulm'a, yani şu karşı tarafa çıkmıştım. Oradan şu uca kadar yürümüştüm. Ya şu uç ya şu uç. Hatırlamıyorum şimdi. Bugünse tam karşısındayız. Thun Gölü'nü tekrar göstereyim size. Harika bir görüntüsü var. Hemen sağ tarafında Brienz Gölü var ve çıktığımız nokta böyle bir yer. Çoluk çocukla gelebilirsiniz. O kadar zorlu bir parkur değil. 2-2,5 saat sürüyor. Taşları böyle dikmişler. Bunların bir anlamı vardı aslında. Rüzgarın şiddetini fark etmek için olabilir. İnsanlar burada dinleniyorlar. Oturma yerleri var. Şu gördüğünüz kulübeler acil durumlar olduğu zaman içine sığınabileceğiniz kulübeler. Google'daki aramalarda da gördüğünüz ünlü fotoğraf noktası burası. İnsanlar burada fotoğraf çektiriyorlar. Biz de bir iki tane çektirdik. Arkadaşlar panoramaya devam ediyoruz. Şu karşıdan geldik. Yukarıdan çıktık. Uç noktadan yürüdük. Şimdi merdivenli bir noktadan küçük bir böyle tepe var. Kayadan oluşmuş bir tepe. Oraya çıkacağız. Şuraya kadar turistlerin çıkması sıkıntı değil. İlerleyen yerlerde sıkıntılı, zorlu bir yer olursa size göstereceğim. Her yerde ayrı bir sürprizle karşılaşıyorsunuz. Her ne kadar ailenizle gelebileceğiniz bir parkur olsa da öyle güzel keşfedilmemiş yerlerle karşılaşıyorsunuz ki duyguyu anlatamıyorum size. O kadar mı yani? Kelimeler yetmiyor. Bir, şu manzarayı tekrar göstereyim. Jungfrau Dağı, buzullar, geldiğimiz nokta hemen sağ tarafımızda göl.
Merdivenleri çıkınca da burada bir tane şey var. Küçük bir mağara, geçit gibi bir yer var. Bu mağara geçitten geçiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş yürüyelim. Halil abi orayı keşfetti. Ondan sonra biz keşfedeceğiz. Görüyorsunuz bakın. Öyle bir yere açılıyor ki yani sanki böyle bilim kurgu filmindesiniz. Böyle bir avantür filmindesiniz. İşte dağı görüyorsunuz. Karşı tarafta gölü görüyorsunuz. Harika ötesi bir manzara var. Size de göstermek istedim. Bu geçitten geçiyorsunuz arkadaşlar.
Şu ikisi birbirinden ayrı kayalar bu arada. Sadece yukarıda bazı taşlar birbirine yani arasına girip sıkışmış. Yoksa ikisi birbirinden tamamen ayrı.
Aa evet. Vay be. Arkadaşlar 2 numaralı küçük zirveye, tepeye çıktık. Manzarası harika. Size tekrar göstereyim şöyle. Sol taraftan geldik. İnsanlar şimdi fotoğraf çekiyorlar. Brienz Gölü'nü aşağıda görüyorsunuz. Şu karşı tarafta gördüğünüz patika yoldan yürüyeceğiz. Dediğim gibi insanlar çoluk çocuk geliyorlar. Buraya gelmesi pek zorlu değil. Aşağı tarafta da Interlaken şehrini görüyorsunuz. İki gölün arasında. Şurada bir havalimanı varmış. İlk defa görüyorum. İlk defa fark ediyorum burada bir havalimanı olduğunu. Şu tarafta Bönigen diye biliyorum. Iseltwald köyü de hemen şurada kalıyor. Karşı tarafta kalıyor. Arkadaşlar Interlaken Belediyesi çalışıyor. İniş merdivenlerini size göstereyim dedim. Bayağı dik. Böyle yükseklik korkusu olanlar varsa buraya gelmesinler. Onun dışında şurada bir şey daha var. Ben Almanca bilmiyorum. Halil abi biliyor. O anlattı bana. Buranın kod QR kodunu aldığınız zaman aşağıda bir yerde size kruvasan ısmarlıyorlarmış. Siz de yanında böyle şey yapabilirsiniz aslında. Bir içecek falan da ısmarlayabilirsiniz. Haberiniz olsun. İsviçre'deki en güzel yayla evlerinden birini gösteriyorum size. Bakın şuradaki terasına ve manzarasına. Bence bu evin manzarası milyon dolarlar eder. Ama gerçek değeri nedir bilmiyorum ki sahibi zaten bunu satmaya da niyetli değildir. Belki de belediyenindir. Yok, özel bir şahsındır bence. Ama harika bir yerde. Gerçi kışın buraya gelmek sıkıntılı olur ama biraz da soğuk olur. Bazen böyle küçük dağ evlerini kiralayabiliyorlar. Buna bakacağım internetten. Eğer kiralanabiliyorsa gelip burada 1-2 gün kalmak isterim. Burada mangalını da yaparsın. Başka aklına gelen her şeyi yaparsın. Parti de yaparsın. Gece gürültü yap. Kimseyi rahatsız etmezsin. Sadece doğa ve sen. Belki dağlardaki çığ tetikleyebilirsin ama abartıyorum. Benim yaşadığım köyün yakınlarında böyle dağ evleri var. Kiralayabiliyorsun. Arkadaş bende bu kartalların bile çıkmaya üşeneceği zirvelere çıkma aşkı bitmek bilmiyor. Duracağım bir yerde ama nerede duracağım bilmiyorum. Öyle bir yere çıktım ki Halil abi aşağıda bıraktım bu arada. Dedim abi ben burayı bir görmeliyim dedim. Çıkış yolu varsa çıkayım dedim. Öyle bir yere çıktım ki kimse çıkmaz abi buraya. Kartallar da çıkmaz yani bak. Şuraya baksana abi. Bak işte ben birazdan oraya çıkacağım. Drone uçuracağım. Şuradan böyle yollar var ama geçit yok yani. Buradan geçit yok. Hani aşağısı uçurum görüyorsunuz. Ben şuradan çıktım. Bak aşağıda Interlaken şehri gözüküyor. Gerçekten kimse çıkmaz. Çıksa bile duracak yer yok. Hani oturacak yer bile yok. Şuraya belki oturabilirsin. Bak burada da oturacak yer yok doğru düzgün. Kardeşiniz buraya çıktı. Interlaken şehrini yukarıdan görüyor. Şuradan da görmüştük. Niederhorn'dan da görmüştük. Şu karşı tarafta piramit şeklinde olan dağın ismi Niesen Dağı. Oraya da çıkacağız ilerleyen zamanlarda. Instagram'da oylama yapıyorum. Bu hafta sonu hangi dağa çıkayım diye. Instagram'dan beni takip edip o oylamalara katılabilirsiniz. Ama siz eğer ailenizle gelirseniz şuradaki normal patika yollardan rahatça yürüyüp manzaranın tadını çıkartıp geri dönebilirsiniz. Benim yaptığımı yapmanıza gerek yok.
Şimdi en zorlu kısma geçtik. İniş kısmına. Yaklaşık 1 saat 15 dakikam var trene yetişmek için. Halil abiyi önceden gönderdim. Benim at gibi koşmam gerekiyor. Normalde yetişirim. Normal düz yolda ama. Burası maalesef düz değil. İnerken çok dikkatli olmak lazım. Düşerseniz abi kendinizi şu aşağı göl yok mu? Oraya kadar yuvarlanırken bulabilirsiniz. Buraya çıkmaya değer mi? Değer. Tekrar olsa yapar mıyım? Yaparım. Ama yine de arkadaşlar siz benim gibi deli olmayın. Bakın yani kimsenin çıkmadığı yerlere çıkmayın. İnsan yok burada. Biz zaten insan olmayan yerleri seviyoruz da bak paraşütçü abimiz de gidiyor. Geçerken belki yanıma uğrar, bir çay kahve bir şey içeriz. Ben ona buradan bir selam çakayım. Hello! <laughs> Hadi bakalım aşağıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, dönüş noktasına vardık. Güzel bir panoramik yürüyüş oldu. İsviçre'ye geldiğiniz zaman bence buraya gelin, kaçırmayın. Interlaken'e geldiğiniz zaman muhtemelen toplu taşıma araçlarıyla gelebilirsiniz. Şöyle size bu manzarayı göstereyim. Bu parkur İsviçre'nin yöresel şeylerinin sergilendiği bir parkur olduğu için yöresel şeyleri hatırlatan ürünler koymuşlar, parçalar koymuşlar. Mesela bu çanlar bazı şampiyonalarda güreş şampiyonaları olur veya inek güreşleri olur, boğa güreşleri olur. Orada birinci olan veya dereceye giren ineklere verilen çanlar. Buraya asmışlar. İsterseniz çolukla çocukla gelip böyle oynayabilirsiniz. Üzerinde şey yazıyor. Almanca bilmiyorum ama hani anlıyorum. 100 yıl yazıyor. Schynige Platte tren istasyonu yazıyor. 1893-1993. Benim doğum yılım 1993. 1893'ten 1993'e kadar bir asır olduğu için asmışlar bunları. Hepsi de aynı. Bir de inanılmaz bir detay daha var. Bu Japonya Prensi'nin tacı gibi bir şeymiş veya Japonya Prensliği tarafından gönderilmiş. Hani bunu da görmüş olduk. Şöyle alttan manzarayı da göstereyim size. Jungfrau Dağı ve buzulları. Yine şurada herkesin Instagram'da böyle fotoğraf çekilip paylaştığı bir yer. Şurayı da göstereyim size. Görüyorsunuz Schynige Platte. Harika bir yer. Aa bak şurada zaten ayağınızı basacağınız, duracağınız yer var. Burada böyle geliyorsunuz, fotoğraf çekiliyorsunuz. Halil abi yoruldu, aşağı gitti. Fotoğraf çekecek kimse yok maalesef. Videoyu bu şekilde bitireyim arkadaşlar. Çağdaş Temel kanalına abone olmayı unutmayın. Lütfen videolara yorum yazın. İlerleyen zamanlarda çok daha güzel videolar çekip yeni yeni yerler keşfedeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.